Derneğimize maddi olarak da destek çıkmalarını istiyoruz. Bunu özellikle rica ediyoruz. Çünkü sizlerin yapacağı katkı ve destekler bu derneği yaşatmaya devam edecek. Çok güzel organizasyonlarda bakın sıralamışlar maşallah. Ben sizi tebrik ediyorum. Müthiş bir şekilde de çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onlara bir kez daha alkış istiyorum abi. Sağ olun, var olun. Evet, İsmail Üzmez abi. Aslında burada olacaktı Onursal Başkan. Bütün hemşerilerimize selamını iletti. Çünkü onun görevi ne cumartesi var ne pazar. Onun da selamı var. Hemşerilerimize selam söyleyin dedi. İnşallah bir dahaki toplantıda mutlaka aramızda olacak sevgili dostlar. Formlar mutlaka doldurun diyorum. O formlar bizim için önemli, derneğimiz için önemli dedikten sonra buradan sonra da ne yapalım istiyoruz biliyor musunuz? Sevgili Osman Şan büyüğümüzün eşliğinde hemen ileride Taş Cami'de muhteşem bir kermes var. Biz ailecek orada olacağız. Katılmak isteyen dostlarımız da buradan sonra kermese bekliyoruz değil mi? Sevgili Osman Şan büyüğüm. Allah razı olsun. Beyşehirli büyüğümüz, buradan da öğle yemeğine oraya geçeriz artık. Vallahi iyi oldu böyle. Evet. KONSİAD, Konyalı Sanayici İş Adamları Derneğimiz tüm hızıyla çalışmalarını sürdürüyor. Ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Başı'yı alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum.
Çok sevgili başkanım, bürokrasimizin değerli yöneticileri, kıymetli hemşehrilerim, böyle bir sabah kahvaltısında sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duymaktayım. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Sevgili hemşehrilerim, kısa adı KONSİAD, Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği. Her yerde bunu anlatıyorum. 2009 yılında kurulmuş bir derneğimizdir. Kurucular içerisinde Beyşehirli hemşehrilerimiz yoğunluktadır. Bunu da buradan vurgulamak istiyorum. 2011 yılında bu görev bize tevdi edildiğinde yönetici arkadaşlarımızla beraber yoğun bir şekilde çalışma tempomuzu sürdürdük. Gördük ki hemşehrilerimizin birlik ve beraberlik içerisinde olmaları ve tüm derneklerimizi bir arada toplamamız bizim için elzemdi. İşte İstanbul'da belde, köy, ilçe, il dernekleri olarak 82 civarında derneğimiz var. Bu derneklerimiz şimdiye kadar bir araya gelemiyordu. Hangi derneğimizin nerede ne toplantı yaptığını kimse bilmiyordu. İşte bu derneklerimizi bir araya getirerek bir kısmını sabah kahvaltısında, bir kısmını akşam toplantılarında, bir kısmını da öğlenleyin ziyaretlerde bir araya getirerek birlik ve beraberlik yolunda hayli yol kat ettiğimizi gördük.
Sevgili hemşehrilerim, az önce sevgili başkanımız açıklamalarda bulundu ve faaliyetleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Görüyoruz ki derneklerimiz artık planlı, programlı bir şekilde çalışmalarını yürütüyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü hemşehricilik ruhu İstanbul'da bir başkadır. Biz gurbetteyiz, ne olursa olsun. Evet, şu anda gurbetteyiz. Bunun burada birlik beraberliğimizin, özellikle sivil toplum kuruluşlarının son dönemde öneminin artması, bizim daha sık bir araya gelmemiz ve güç oluşturmamız gerekir diye düşünüyorum. Kıymetli hemşehrilerim, biz hiçbir zaman Konyalı olarak mikro milliyetçilik yapmadık. Ama şu da bilinmelidir ki artık Konyalılar olarak biz de İstanbul'da gür sesimizi çıkarmamız lazım diyorum. Bunun için de çalışmalarımızı yapmalıyız. Ne gerekliyse onunla ilgili adımlarımızı atmalıyız diyorum. Bürokraside yapılması gereken bir şey varsa yapmalıyız. Diğer kısımlarda yapılması gereken bir şey varsa yapmalıyız diyorum. Onun için çalışmalarımızda bazı ilkeler edindik. Kıymetli hemşehrilerim, işte geçen hafta bir Konya ziyaretimiz oldu. Konya ziyaretinde sivil toplum kuruluşlarımızı, kamu kurum ve kuruluşlarımızı ziyaret ettik. KONSİAD'dan çok beklentileri var. Bizzat onu yaşadık. 4 gün yoğun bir tempoyla istişarelerimizi yaptık. Evet, İstanbul'daki bu dernek toplantılarımızda 82 civarında derneğimizi geçmiş günlerde aşağı yukarı bundan 1-1,5 ay önce bir araya getirdik. Gördük ki Rumeli'den katılanlar oldu bu toplantılarımıza. Aslen biz de Konyalıyız dediler. Onlar da içerimize aldık. Dedik ki Rumeli'de hemşehrilerimiz 100'ün üzerinde derneklerinin olduğunu, bu toplantılara iştirak etmek istediklerini söylediler. Onunla ilgili de çalışmalarımızı yaptık. Önümüzdeki süreçte bunlarla ilgili toplantılarımıza devam edeceğiz. Rumeliler biz aslen Konyalıyız diyor. Karadeniz'in bir kısmı aslen biz Konyalıyız diyor. Doğu'nun bir kısmı aslen biz Konyalıyız diyor. O zaman Konya demek Türkiye demek diyoruz. Bu ilkelerle yola çıktık. Çalışmalarımızı bu şekilde yürütüyoruz. İşte önümüzdeki süreçte Feshane'de ilk sefer Konyalılar olarak oradan bir çıkış yapacağız. Diğer iller Feshane'de etkinlik yapıyor. İşte Kastamonu günü, Samsun günü, Sivas günü gibi. Biz bu şekilde yapmayacağız. Çünkü biz Türkiye'yiz diye yola çıktık. O zaman dedik ki iki başkent buluşuyor. Selçuklu Konya, Osmanlı İstanbul. Sanayi ve etkinlik adı altında inşallah 13-16 Eylül tarihleri arasında Feshane'de bir programımız olacak.
Tüm derneklerimiz, tüm hemşehrilerimiz, Balkanlar, Rumeli, Avrupa inşallah orada olacak. Bununla ilgili çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Konya'mızın tüm dernekleri, resmi kurumları, sivil toplum kuruluşları orada olacak. Geçen haftaki ziyaretimizde kendileriyle bunları paylaştığımızda çok heyecanlandılar. Biz sonuna kadar bu çalışmanın içerisinde olmak istiyoruz dediler. Sayın Valimiz İl Kültür Turizm Müdürü'ne talimat verdi. Kültür kısmını inşallah Kültür Turizm Müdürümüz organize edecek. Sanayi kısmını oradaki standlar hemşehrilerimiz alacaklar. Mallarını orada sergileyecekler. Avrupa'dan katılım olacak, Balkanlardan katılım olacak. İnşallah hem ticaret olacak, hem sanayi olacak, hem de Konya'mızın kültürünü orada tanıtacağız. Sayın Dışişleri Bakanımız bununla ilgili bize şu sözü verdiler. Bundan 20 gün önceki toplantımıza bize katıldılar. Buranın açılışını Sayın Başbakanımızla beraber inşallah gerçekleştireceğiz. 4 gün boyunca Konya'mızın sesini inşallah Feshane'den herkes dünyaya haykıracağız dedi. İlk sefer böyle bir çıkışı sizlerle beraber yapacağız. Birlik beraberliğimiz olduğu zaman aşılamayacak hiçbir yol yoktur. Bu düşüncelerle diyorum ki sabah kahvaltısında bir araya geldik. Az önce sevgili başkanımız işte isim havuzundan bahsetti. Bununla ilgili derneğimizde gerekli altyapı mevcuttur. Konsiyat olarak tüm derneklerimize Beyhuder başta olmak üzere hizmet vermeye hazırız ve bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa tüm derneklerimizin arkasındayız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet, Doktor Ahmet Özdemir hocam aramızdaymış. Hocam hoş geldiniz. Görebilir miyiz kendisini? Evet, salonumuz geniş. Heh, tamam, buradaymış, olsun. Yine genel cerrahımız, Beyşehirli hemşerimiz sevgili Necdet Derici hocam burada. Herhalde az evvel görüşmüştük. Hocam neredeyiz? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadı. Evet, Mustafa Özel Bey, matbaacı iş adamımız burada. Abi hoş geldin. Nasılsın? Eyvallah. Sizleri gördük, çok mutlu olduk. Allah razı olsun. Benim de başkanım ama <laughs> belki ceza kesecek bize. Selvi Spor Kulüp Başkanımız, Bozkırlı iş adamımız sevgili Yahya Dediş Bey burada. Yahya hoş geldin. Allah razı olsun. Her zaman her yerde bütün sivil toplum örgütlerine destek veren bir büyüğümüz. Benim de yönetim kurulu başkanım ama daha bu sene başlayamadık değil mi abi? İnşallah önümüzdeki sene. Allah razı olsun. Bahattin Yılmaz Bey, iş adamımız.
Bahattin Bey hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bayram Güzel Başkanım var. Eski Beyhuder Dernek Başkanımız. Başkanım hoş geldiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Yine bir evvelki Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Zafer Ünüvar Başkanım. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Evet. Bu arada Konsiyat Genel Başkanım Sayın Abdullah Başçı'nın başka bir programı daha var. Evet. Konya Bozkır Tepelice Köyü Derneğimizin sunuculuğunu da ben yapacaktım ama Bozkırlı olmama rağmen Beyşehir ağır bastı abi. Buraya geldik. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz ve aramızda Mustafa Davutoğlu hocamız var. Dışişleri Bakanımızın da amcasının oğlusu. Aslında ona abi diye hitap ederiz. Ona da bir alkış alalım. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Onları yolcu ediyoruz o zaman. Evet. O bizim gururumuz. Sevgili Milli Eğitim Müdür Yardımcımız. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz hocama. Ellerinden öpüyorum. Vallahi gece gündüz rahatsız ediyoruz. Hemşehrilerimizin işi düştü mü? Allah onları başımızdan eksik etmesin. Evet. Maç bugün saat 12.30'da mı abi? Sevgili dostlar, bakın dediğim gibi bir arada olmanın güzellikleri bu. Her şeyden haberimiz oluyor. Selvi Spor Genç takımımızın bugün şampiyonluk maçı var. Radyoda da duyurdum abi, Allah nasip etti. Aşağıda Hasan Doğan tesisleri var. Bugün maçımız oradaymış. Hemşerilerimize vakti olan varsa oraya da bekliyoruz Selvi Spor'umuza destek vermek adına. Mehmet Akteke, Kompen Bölge Müdürümüz. Sevgili Mehmet abi hoş geldin. Nasılsın abi? Allah razı olsun, bizleri yalnız bırakmadınız. Musa Has, İstanbul Gündem Gazetesi sahibi. Musa Bey. Evet, çok teşekkür ederiz. Herhalde misafirlerimizi ağırlamaya gitti. Evet, onunla abi kardeş gibiyiz. O da Anadolu Ajansı Hukuk Başmüşavirliği görevine getirildi. Sevgili Zeki Arıtürk aramızda. Hoş geldin. Derneğimiz için de çalışıyor sağ olsun. Allah razı olsun. Evet, Selahattin Kolcu Bey, Bakırköy Hakim. Selahattin'e hoş geldin. Nasılsın? Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadılar. Evet. Ve siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet. Sabahları Konya'mızda haber almak istiyorsanız, türkülerimizi dinlemek istiyorsanız biraz erken saat demeyin. Sabah 6-9 saatlerinde Türkiye'nin her yerine yayın yapıyoruz. 53 ilde karasal yayınımız var. Konya dahil olmak üzere. İstanbul'da da frekansımız 98.8. Herkesi sabah programı dinlemeye, Konya'yı takip etmeye bekliyorum diyorum. Çocuklarımız için de palyaçomuz var sol tarafta.
Evet, ben bütün çocukları sahneye davet ediyorum. Palyaçoyla birlikte gelsinler o zaman. Geleceğin yöneticileri, geleceğimizi teslim edeceğiz çocuklarımızı. Ben veda edemedim yine abi. Mikrofon yapıştı kaldı bize. Eyvallah. Evet, bütün çocukları sahneye bekliyoruz. Buyurun gelin, palyaçolarımızla birlikte buraya alalım çocuklarımızı. Biz bütün çocuklarımızı istiyoruz. Ben Yusuf Bey, Yusuf Beratçı, gel bakalım oğlum. Gel bakalım. Şöyle alayım seni. Evet, bütün çocuklarımızı bekliyoruz ama herkes gelsin buraya. Yusuf Bey, seni tanıyabilir miyiz?
Yusuf Beratçı.
Yusuf Bey, büyüyünce ne olacağız?
Cumhurbaşkanı.
Ben duyamadım bir daha.
Cumhurbaşkanı.
Yakışır değil mi? Bizden de çıkar inşallah. Vallahi ben yetiştiriyorum şimdiden. Belki o olamayacak ama diğer çocuklarımıza örnek olsun diye her gittiğimiz yerde Yusuf Bey'le oğlumla sahneye çıkıyoruz. Aşılamaya devam ediyoruz. Belki bizim oğlumuz olmayacak ama kendi hemşerilerimiz olsun diyoruz.
Tripodu getirsene
Bütün çocukları bekliyoruz buraya. Acele etmiyoruz.
Rabia.
Vaktimiz var. Bundan sonra programımız yok. Herkes sohbetini yapıp gelin bakalım ablacığım buraya.
Rabia.
Ama gelin buraya.
Rabia.
Gel, çekinmeyin.
Şurada şey var ya, değnek, onu getirsene monitör.
Gel. Gel prenses. Gel, siz olmazsanız olmaz. Gelin bakalım böyle. Gelin bakalım. Herkesi bekliyoruz. Gelin. Buyurun. Evet. Bu arada evet. Bütün resimleri, yaptığımız faaliyetleri Beyhuder.org'da yayınlıyoruz. Herkes ziyaret etsin. Bütün çocukları bekliyoruz ama hiç eksiksiz. Şimdi düşünsene 20 yıl sonra bu fotoğrafları gördükleri zaman ne düşünecekler acaba? Değil mi? Evet. Gel ablacığım, gel de. Ama utanmak yok ama biz bizeyiz. Hadi gel. Gel bakalım. Fotoğraf çektireceğiz. Beraber hadi gel. Gel bakalım şöyle. Şöyle el ele tutuşun bakalım. Herkes el ele tutuşsun bir. Bütün çocukları el ele tutuşsun. Hadi ne olur. He, sen nereye? <laughs> Gel. Gel, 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 gel. Gel şöyle. Tutun bakalım kardeşinizi. Hadi bakalım. Evet. Evet. Çocuklar biraz daha şöyle yakınlaşıyoruz. Ön tarafa doğru gel ablacığım.